Arkadaşlar merhaba. Tercihim Eskişehir çevrim içi söyleşilerimize hoş geldiniz. Hepinizin bildiği gibi üniversite sınav sonuçları açıklandı ve öğrenci arkadaşlarımız bu süreçte geleceklerine yön vererek tercihlerinde bulunacaklar. Biz de e, böyle bir çevrim içi söyleşiyle hem Eskişehir'i hem de şehrimizin üniversitelerini mezunlarımızdan dinleyerek aday arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalıştık. Umarım mezunlarımızın deneyimleri aday öğrencilerimize faydalı olur. Evet, e, bugünkü konuğumuz Tahir Özışık. Tahir Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Nasılsınız?
İyi, sizleri sormalı.
Biz de iyiyiz. E, Tahir Bey biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Ee, tabii anlatayım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılı girişliyim. Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi Basın Yayın Bölümüne girdim bin dokuz yüz seksen dokuz yılında. doksan dört mezunuyum. Ee, mezun olduktan sonra ilk iş başvurum Hürriyet Gazetesi'neydi ve kabul edildi. Uzun yıllar Hürriyet Gazetesi'nde çalıştım. Ee, ardından Akşam, Star, e, Süper Online e, gazetelerinde çalıştıktan sonra e, şimdi e, kendi bir iletişim danışmanlığı ajansımız var. E, öyle devam ediyoruz mesleğe.
Harika. E, Tahir Bey ilk sorumuzu şöyle soralım. E, Eskişehir'i tercih etmenizde e, öne çıkan e, ilk sebep?
E, şimdi şöyle, e, benim o tercihi yaptığım dönemle bu dönem arasında yaklaşık e, yirmi beş otuz sene var. Yani girişimi e, baz alırsak otuz sene var. E, o günkü şartlarla bugünkü şartlar çok e, değişik tabii. O zaman e, bizim İletişim Bilimleri Fakültesi e, biliyorsunuz hemen rektörlüğün yan tarafında ufak bir binadaydı. Ve o dönem e, biz İletişim Bilimleri Fakültesi'ne özel yetenek sınavıyla giriyorduk. Yani dört tane bölümümüz vardı. Sinema, televizyon, eğitim, e, basın, yayın, e, bir de reklamcılık, halkla ilişkiler. Her bölüme otuz kişi e, alınıyordu. Şimdi e, bu bölümler e, özel yetenekle değil, Ö S Y M'nin e, belirlediği kontenjanlara göre öğrenci alıyor. E, tabii o, o dönem e, e, şey öğrenci sayısı da az olduğu için herkes birbirini tanıyordu e, ve otuz yıl öncesini de konuşuyor olsak Anadolu Üniversitesi çok e, başka bir e, yerdeydi. E, kendi bölüm fakültem için konuşayım. E, e, imkanları inanılmaz e, iyiydi. Hem fiziksel şartları e, hem de e, öğretim kadrosu e, çok iyiydi. Yani çok e, faydasını gördüm ben. E, yani orada olmaktan, o insanlardan ders almaktan. E, şimdi de zaten e, bu pandemi öncesinde yaklaşık üç yıl e, oraya e, kendi fakülteme, kendi bölümümün öğrencilerine internet gazeteciliği dersi e, vermek için geldim üç yıl boyunca. E, öyle de bir güzel tarafı oldu. Hem e, eski günleri e, yad etmek adına hem de genç arkadaşlarla bir arada olmak adına. Ama tabii o zaman bizim fakültemiz ufacıktı. Şimdi e, neredeyse e, İstanbul'daki bir üniversiteden, e, herhangi bir e, apartman üniversitesinden kat be kat daha büyük sadece bir fakülte söyleyebilirim size. Kaldı ki e, bu üniversiteden, e, o zaman biz Yunus Emre kampüsündeydik. E, iki tane daha üniversite çıktı biliyorsunuz. Yani hem fiziksel şartları hem öğretim kadrosu e, hem diğer imkanlarıyla e, bugün muazzam, o gün de muazzamdı. Sadece dezavantajı o gün için e, İstanbul'a, Babıali'ye biraz uzak olmasıydı. Ama bugün internet çağında bunun hiç önemi yok.
Evet, yanılmıyorsam İletişim Bilimleri Fakültesi sadece Eskişehir'de var.
Fakültesi.
Bilimleri olarak.
E, yani detayını bilmiyorum. E, siz e, içindesiniz, e, daha yakinen biliyorsunuz.
Ee, yani son, son dönemi ben de bilmiyorum ama e, oradaki hocalarla etkileşimimizden yıllar öncesinden, e, yani yıllar öncesinden dediğim yakın e, bir zamana kadar konuştuklarımızdan onu biliyorum. Yani e, bilimsel olarak, bilimleri olarak geçen İletişim Bilimleri Fakültesi sadece Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde var.
Hmm, evet, e, <laughs> bilmiyorum.
Evet.
Size, bu referans size ait. E, ben de öğrenmiş oldum.
Evet. E, peki e, Tahir Bey, e, sizin döneminizde tabii yirmi beş otuz seneden bahsediyoruz ama Eskişehir e, gelişimini öğrenciye borçlu diyebiliriz bir taraftan.
E, tabii. E, orada e, o zaman da anlatılırdı e, Açık Öğretim Fakültesi'nin büyük katkıları olduğunu ama e, orada e, iki tane şey söylemek lazım. Bir lokasyon olarak çok kritik bir yerde Eskişehir. Yani e, ulaşım yollarının göbeğinde gibi gözüküyor.
Evet.
Ama orada hem şehir hem üniversite e, e, karşılıklı bir sinerji yarattılar diye düşünüyorum. E, çünkü daha yeni bir e, şey yayınlandı, liste. O listede e, Eskişehir öğrenci dostu şehirler arasında birinci sırada.
Evet, evet.
E, be- benim oğlum da Edirne'de okuyor. E, Edirne'de dokuzuncu sırada mesela. E, orada e, dışarıdan gelen o öğrencilerin şehre kattığı bir sürü şey var ama Eskişehir'in e, e, bu üniversite sayesinde e, serpilmesinde de deyim yerindeyse e, çok etkisi oldu. Yani geldiğimde, ben uzun yıllar sonra geldim Eskişehir'e. E, bambaşka bir şehir olmuş tabii yani. Çok daha büyümüş. Yani inanılmaz farklar var.
Ee, hem sizin döneminizi hem şimdiki dönemi yakın zamanda görmüşsünüz. E, harmanlayarak sizce e, Eskişehir'in bir öğrenciye e, en büyük katkısı nedir? Ne olabilir? E,
E, Eskişehir'e giden bir öğrenci e, her şeyden önce yani diğer başka e, şehirleri de yaşayabileceği pek çok zorluğun dışında e, bir öğrenim hayatı görür. E, nedir bunlar? E, Eskişehir'e gelen bir öğrenci e, zannetmiyorum ki o otuz sene öncesi gibi barınma sorunu yaşasın. Yaşamaz. E, kültürel etkinlikler konusunda yani e, İstanbul'da olup da Eskişehir'de olmayan e, bir şey söylemek çok zordur. Yani e, Eskişehir gerek e, şehrin içindeki kültürel merkezler, gerekse üniversitenin sağladığı imkanlar inanılmaz boyutlarda. Yani Eskişehir e, bizim okuduğumuz dönemde mesela hiçbir yerde duymazdım. Auditoriumumuz vardı bizim orada. E, yine hatırı sayılır bir kütüphanemiz vardı. Şimdi daha büyük bildiğim kadarıyla gördüm. E, rektörlüğün hemen karşısında.
tabii tabii.
E, kendi fakültem için söyleyecek olursam gel- gelecek öğrenciler inanılmaz e, okudukları bölüme dair e, imkanlara kavuşurlar. E, yani laboratuvar imkanı olsun. Bizim bölüm için e, uygulamalı e, dergi çıkartmak, gazete çıkartmaktan tutun da e, internet yayını e, yapabilmeye kadar e, bir sürü e, imkanı var. E, o açıdan e, yani ben burada e, çok objektif olamadığımı söyleyeyim. Bir kere Eskişehir'i çok seviyorum. Yani benim eşim de Eskişehir'den mezun. E, Eskişehir'in bizde özel bir yeri var ama e, ne kadar objektif olamasam da e, Eskişehir e, gelen öğrenciye e, inanılmaz e, katkılar sağlar. E, gerek eğitim olarak gerek üniversite hayatını yaşamak olarak.
Evet. E, ayrıca sizin bölüm için söyleyebileceğimiz e, Şimdi sizin bölümde uygulama çok önemli.
Evet.
Uygulama aşaması çok önemli. Okuldan, okulda zaten e, imkanlar, e, materyaller, e, hocalar e, inanılmaz derecede iyiler. Onun dışında da üniversitenin e, T V yapım merkezi var bir de. Yani öğrenci e, tabiri caizse alana salınmadan önce T V yapım merkezinde böyle bir e, pişme dönemi de yaşayabiliyor.
E, yoğrulur ve pişer, öyle çıkar. E, şayet e, bu işe gönül verdiyse.
Evet.
E, şimdi e, şöyle bir şey e, söylemek lazım. E, bizim dönemimizde biz birinci, ikinci sınıfa pardon geldiğimizde hocalarımız bize derdi ki e, Türkiye'de bugün iletişim fakültelerini kapatsak otuz yıl süreyle e, bu ülkenin iletişimci ihtiyacını karşılayacak mezun zaten verilmiş durumda derlerdi. Bir, bizim mesleğimizin bir dezavantajı e, her meslek grubundan, yani mühendisinden doktoruna kadar, en son biliyorsunuz e, Hürriyet e, başyazarı bir e, tıp doktoru oldu. E, her e, meslekten insan girebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim öğrencilerimizin böyle bir dezavantajları var. E, tabii bunu aşmanın yolu ne? Yani gerçekten bu işi e, her yönüyle yapabilecek ve uluslararası standartlarda yapabilecek bir donanıma sahip olmaları lazım. Bunu da en iyi Eskişehir e, İlet- e, Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi'nde alabilirler. Şayet bu işe baş koydularsa. E, çünkü fiziksel imkanlar çok iyi. Hocalar deyim yerindeyse hocaların e, et, e, etrafından ayrılmamaları ve sonuna kadar soğurmaları gerekir onları.
Evet, evet.
E, yani ne alabiliyorlarsa, çünkü mezun olduklarında iki tane şey olacaklar. Bu olacak, bir transkriptleri olacak, e, ders notları ne kadar önemli tartışılır. Bir, bir de edindikleri donanım. Bu onları e, bir, bir yerlere getirecek. Tabii o mezuniyeti beklemeye de gerek yok. Bugünden, internet çağı olduğu için bugünden e, çok rahat üniversiteye adım atar atmaz, hatta lise döneminde bile başlamış olabilirler. E, yayıncılığı e, kendi çaplarında yapabilirler. E, birer yayıncı olabilirler yani. E, Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da öyle bir imkanları var.
Evet. Çok fazla imkanları var. Bir de çağ olarak artık e, e, bundan yirmi yıl önce şablonlar vardı. Üniversite mezunu olduktan sonra alana göre, alan dahilinde olmasa bile alan dışında şablonlar vardı. O olmazsa şunu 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 yapabiliriz. İşte burada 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 olabiliriz gibi. Aslında şimdiye baktığımızda bu kısıtlayıcı bir e, durummuş gibi görünüyor. Şimdi öğrenci okurken e, kendine bambaşka bir alan yaratma imkanı da buluyor.
E, kesinlikle.
Yani yeni, yeni meslekler türüyor.
Kes,
Buna çok elverişli hale geldik. Yani işe pozitif tarafından bakacak olursak, hani bir taraftan e, sürüsüyle mezun veriyoruz diyoruz birçok alandan, ama bir taraftan da e, beyinler o kadar pırıl pırıl, vizyonlar o kadar geniş ki e, kendi alanlarını yaratabiliyorlar öğrenciler.
E, ama işte bu e, biraz e, kurumda biraz da kişide bitiyor. Yani oraya gelen e, çocuğun o hedefi koymuş ve onun altyapısını orada hazırlıyor olması gerekir. E, şöyle bir şey anlatayım. Mesela e, geldiğim derslerden bir tanesinde sınıfta sordum ben. Yani yaklaşık yirmi yirmi beş tane öğrenci vardı. Kim bu işi yapmak istiyor? Yani iletişimci olmak istiyor bu okulu bitirdikten sonra. E, tabii kalkan el e, bir taneydi maalesef. E, tabii burada e, şöyle bir dezavantaj da var. Yani kişi e, şu, şu ülke gerçeğini bir kabul edelim. Yani bu e, sınav sisteminde herkes istediği yere gidemiyor maalesef. Ama e, kişinin yeteneklerine göre e, seçilebilmiş olsa üniversiteye girerken çocuklar, o el kalkan el sayısı çok daha fazla olacak eminim. Ger, ger, evet, gerçi belki benim dersimi seçen e, çocukların e, durumuydu o, geneli yansıtmaz ama yani orada e, çocuklar e, başka bir şey istemiş ama başka bir yere gelmiş.
Kesinlikle.
E, Türkiye genelinde bu böyle. Sadece Anadolu Üniversitesi özelinde değil.
Tabii ki, tabii.
E, yani çocuklar istedikleri yere kanalize olamıyorlar maalesef. Bir soru fazla yapıyor, atıyorum. Endüstri mühendisi oluyor, e, bir, bir soru az yapıyor, öğretmen oluyor mesela.
Evet.
Atıyorum. E, yani bir, bir soru çocuğun hayatını belirlememesi lazım aslında.
Evet.
Bizim dönemimize nispeten bu elimine edilebilir bir olumsuzluktu. Çünkü oraya isteyen çocuklar geliyordu ve özel bir yetenek, bir, birkaç aşamalı özel yetenek sınavı yapılıyor ve ona göre alınıyordu. E, tabii, tabii bu e, çok uzun tartışma götürür bir e, şey, e, durum.
Konu. Evet.
E, yani e,
Ee, umarım uzun bir vaktinizde e, sizi tekrar rahatsız ederiz ve bu konu enine boyuna konuşuruz.
estağfurullah.
Tahir Bey, e, şimdi üniversitenin imkanlarından e, bahsettik.
İnşallah.
Sizin döneminizdeki, şimdi e, şimdiki imkanlarından. Biraz üniversitenin dışına çıkalım istiyorum. Kampüsün dışına çıkalım istiyorum. E, yakın zamanda da Eskişehir'e gelip görmüşsünüz. Duyduklarınız mutlaka vardır. E, Eskişehir'de bir öğrenci için yaşam e, ne kadar kolay, ne kadar zor? Hangi açılardan? Yani e, beslenme, barınma, sosyal yaşam.
Ee, Eskişehir'e gelen öğrenci bir kere her, her şeyden önce şunu söyleyeyim, sıkılmaz. Yani e, sosyalleşebilir. Etrafta e, o kadar çok e, gezilecek, gözü, görülecek yer var ki yani oralara gidebilir. Yani Yazılıkaya var öbür tarafta, içeride Odun Pazarı var. E, sadece üniversite eğitimi almak anlamında değil. E, üniversitenin etrafını çevreleyen, şimdi bir tane e, Osman Gazi e, e, değil mi? Osman Gazi Tıp Fakültesi'nde olduğu yer. E, bir de iki Eylül e, kampüsü açıldı, açıldı zaten.
Evet. Kampüsü. Evet.
E, yani zaten bir üniversite şehri oldu. Daha önce dediğim gibi yani e, öğrenci dostu şehirler arasında birinci sırada ise bu şehir e, mutlaka öğrenciye bakışta, öğrenciye yaklaşımda halkın e, bir, bir farkı var ki birinci sırada çıkıyor. O, o fark da hakikaten e, gitseniz e, bir zorluğunuz olsa e, çok rahat e, aşabileceğiniz, e, Bursa'ya e, bir, bir saat, ya, yani bir buçuk saat yanlış bilmiyorsun. İstanbul'a iki saat yirmi dakika hızlı trenle.
Evet.
Yani e, Eskişehir'i e, on beş dakika, e, Eskişehir'i aslında büyük şehirlerin bir banliyösü gibi bile düşünebiliriz.
Ankara bir saat on beş dakika.
Çok yakınında çünkü eskiden beş saatti bu mesafeler.
Aynen öyle. Ee,
E, dolayısıyla e, Eskişehir'e giden öğrenci için şey bile diyebiliriz. Yani kendi şehrinde, İstanbul için, Ankara için konuşursak kendi şehrinde okuyor bile diyebiliriz. Pardon.
hiç önemli değil. Canlı yayında öyle aksaklıklar olabiliyor. Hiç önemli değil. Ee, Eskişehir aslında e, sizin döneminizde de, şimdi de o kendi şahsına münhasır e, sıcaklığını halkıyla, esnafıyla, e, öğrencinin kendiyle, ki öğrenci popülasyonu çok fazlalaştı, üç üniversitemiz olması itibariyle, e, aynı zamanda hocalarıyla, yani bir öğrenci, ben de Eskişehir öğrencisiyim, e, e, ben de buradan konservatuvardan mezun oldum.
Hmm, memnun oldum.
E, hocayla yakınlık öyle bir e, düzeye geliyor ve öyle bir e, düzeyde kalıyor ki e, bir, bir süre sonra e, mesela e, o samimiyetten, o e, iç içe olma durumu e, şeye kadar ilerliyor artık. E, çocuğun beslenmesine, öğrencinin barınmasına, dışarıda sos, e, sosyalleşmesine, bunların hepsi bir bütün oluyor. Yani e, biliyorum, bizim zamanımızdan biliyorum, taksi şoförü olan bir e, arkadaşımızın babası, arkadaşımız ve hocası e, mesela bahçelerine giderlerdi hafta sonu.
İşte e, hocalar e, yemeğe çağrılırdı. Böyle e, güzel, dengeli bir samimiyet.
Hatta hocalar evlerine çağırırdı. Biz de mesela öyle diye hazır, hazırlıkta hazırlıkta kulakları çınlasın Tara hocamız var.
Tabii hocalar yemeğe çağrılırdı. Tabii.
Tara Hopkins, e, John Knife. E, mesela bunlar e, hem de bütün sınıfı, yani bir iki öğrenci değil, bütün sınıfı evlerinde ağırlardı. Düşünün yani e, na, nasıl bir e, e, tamam derste hoca ama orada da arkadaş e, yakınlığını yaşamanız e, gayet kolaydı.
Tabii.
Bugün de eminim öyledir.
Muhteşem bir şey. Yani on yedi on sekiz yaşında e, o ailenin sıcak kucağından çıkıp e, bilmediğiniz bir yere geliyorsunuz. Bu sıcaklıkla, bu samimiyetle karşılaşmak bence muhteşem bir şey. Çocuk kendini hissetmeyecek her şeyden önce.
Diğer türlüsü, evet, diğer, diğer türlüsü diğer türlüsü daha zor öğrenci için.
Güvenilmiyor.
Yani ben de mesela o, o yaşta on dokuz yaşında ilk defa e, ailemden ayrılıyordum ve e, şehir dışına ilk defa çıkıyordum o anlamda. Yani insanın kendini bulması, kendi kendine yetebilmesi, öz, özgüveninin gelişmesi açısından çok önemli bu. Yani bu eski, e, Eskişehir'deki üniversite yaşamı bunu kişiye fazlasıyla veriyor.
Evet, evet. Ee, daha minik, minik sorular soracağım. Ee, şimdi tabii olanak çok fazla, aile desteği çok fazla. Ee, barınma, beslenme durumlarınız nasıldı o zaman Eskişehir'de? Ne yapıyordunuz?
He. Yani o
Ee, yani zor olduğu zamanlar da vardır, kolay olduğu zamanlar da vardır.
mut, mutlaka.
Aileniz, sizi buraya gönderen aileniz, e, örnek vererek, ailenizden örnek vererek şimdi buraya gelecek adaylarımız için. E, çünkü her şeyden önce aile ne ister? Ben kendi çocuğum için şahsen e, güvende olduğunu, sağlıklı olduğunu bilmek isterim. Bu ikisi çok önemlidir. E, başka bir şehre göndereceğim zaman öncelikle bu ikisini gözetirim. E, bu anlamda sizin döneminizle bu dönemi yine harmanlayarak ailelerin içine birazcık su serpelim mi?
E, hiç yani gözleri arkada kalmasın. Yani e, benim mesela çocuğum e, Eskişehir'i kazanmış olsaydı, e, orada sıralamada minik bir aksama oldu, Edirne oldu. E, ben gözüm kapalı gönderirdim. Hiç yani tereddütsüz. E, yani ger- gerçi Edirne de e, fena bir şehir değil. E, yani bizi otuz sene öncesinin imkanları dediğiniz gibi yani nispeten biraz daha zordu ama yine de imkan dahilindeydi pek çok e, pek çok şey.
Değil.
E, yurt imkanı var. E, devletin yurtları var. E, o olmadı. Zaten e, görüyorum etrafta öğrencilere yönelik olarak e, gerek özel yurt gerekse e, öğrenciler birinci sınıftan ikinci sınıftan sonra arkadaşlarıyla rahatlıkla eve çıkabiliyorlar.
E, öyle e, fiyatlar da e, fahiş fiyatlar değil. E, güvenlik konusunda hiç e, gözleri arkada kalmasın. E, Eskişehir'de, e, öğrenci şehri, e, yani gecenin bir saatinde, yani ikide, üçte atıyorum, e, öyle yapsınlar anlamında söylemiyorum ama çok rahatlıkla e, e, erkek kız fark etmez, e, sokakta rahatlıkla dolaşabileceği bir şehir.
Evet. E, son olarak bir soru daha sormak istiyorum. Mezuniyetten sonra özellikle mesela sizin döneminize ait hocalarda olduğunu biliyorum şimdi İletişim Bilimleri Fakültesi'nde. E, mezuniyetten sonra kalanlar konusunda fikirleriniz nelerdir Tahir Bey?
Kalanlar derken anlamadım. Yani üniversitede
Mezuniyet sonrası şehirde kalanlar üniversitede kalabilir, üniversite dışında özel sektörde kalabilir, e, kendi alanının dışında başka sektörlere dağılmış olabilir. Yani o Eskişehir'in o kendi sıcaklığında, kendi samimiyetinde, kendi akademik doluluğunda e, kalanlar açısından fikrinizi de öğrenmek istiyorum, deneyimlerinizi öğrenmek istiyorum. Kalan arkadaşlarınız var.
şu, şu arkadaşlara şunu öneririm, yani mesela Kariyer nokta net'e ya, ya da LinkedIn'den gelen şeylere baksınlar. Mesela geldiği zaman şey diyor, bu burada işte yüz otuz altı kişi Anadolu Üniversitesi'nden mezun çalışıyor diyor. Yani orada aldıkları eğitimde e, eğer bambaşka şeyler düşünmüyorlarsa eğer e, çok, çok rahatlıkla sektörde bir, bir şekilde iş bulabilirler. Ama e, ülkemizin e, şu anki şartları biraz ağır. Her dört e, gençten biri e, işsiz durumda. E, ama şunu söyleyeyim, e, orada e, üniversitede kalan arkadaşlarımız oldu. Başka üniversitelere giden arkadaşlarımız oldu. Mesela Mersin'de var, Konya'da var, e, o e, Anadolu Üniversitesi'nde var. Ama mezun olan bizim dönemde mesela sınıf arkadaşlarımdan pek çoğu bu, bu sektörde yer aldı ve çok da başarılı oldular. Yani e, spor muhabiri olan oldu, genel yayın yönetmeni olan oldu, haber müdürlüğü yapanlar oldu. Ben mesela e, akşamda haber müdürü ve haber koordinatörlüğü yaptım İsmail Bey'le. E, Hürriyet Gazetesi'nde editörlük yaptım. E, arkadaşlarımızla e, yine Cumhuriyet Gazetesi'nde olanlar var. E, yani bizim fakültenin, kendi adıma söylüyorum, e, sektördeki e, imajı e, hiç de fena değil. E, çok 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 rahatlıkla mez, mezuniyeti beklemeden buralarla temas kurabilirler.
Evet.
E, bu arkadaşlarla temas kurabilirler. E, e, yaklaşımları e, gayet e, pozitif olacaktır. E, emin olsunlar Anadolu Üniversitesi dediklerinde.
Çok teşekkür ediyoruz size Tahir Bey. Ben deneyimleriniz yeni adaylarımız için oldukça önemli, e, çok çok önemli.
Ben teşekkür ederim. Ben
E, onların hayatlarına şimdi kafalar da karışık. Bu pandemi süreci e, bize bambaşka şeyler yaşattı. Özellikle çocuklara.
Maalesef.
E, maalesef e, bu süreçte deneyimleriniz, bahsettikleriniz o kadar önemli ki yön verme, yön bulma açısından. E, umarım arkadaşlarımızın, aday öğrencilerimizin e, geleceklerinde en iyi şekilde, en hayırlı şekilde ne olacaksa o olsun diyoruz. O, o öğrensinler istiyoruz.
Amin. Aynen, katılıyorum dileklerinize.
E, sağ olun, teşekkür ederim. Size de başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Çok,
Evladınıza da başarılar diliyorum.
çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağlıcakla kalın Tahir Bey.
Siz de hoşça kalın.
Güle güle.